Sistemi daha kronik hale getirmekte ve maalesef sistemi sürdürülemez hale getirmekte.
Enflasyonun düşüş sürecine girmesiyle yeni yılda emekli olacak kişilerin emekli maaşları olumsuz etkilenecek. Emeklilik dilekçesini otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar verenler, bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra verenlere göre yaklaşık yüzde otuz daha yüksek maaşla emekli olacaklar. Emekli aylığındaki bu fark da ömür boyu maaş alacak emeklilerin alacakları aylıkları etkileyecek. Bu çerçevede yapılabilecek düzenlemelere değinen Türkiye Gazetesi yazarı ve Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş değerlendirmelerde bulundu.
Şu anda yapılan çalışmalarla ilgili sadece konuşulan formüller var. Öngörülen formüllerden biri zaten e, aradaki farkların nedeni güncelleme katsayısı diyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi dört yılında emekli olanlarla iki bin yirmi beş yılında emekli olanların güncelleme katsayısı alınan e, enflasyon rakamları e, dönemler itibariyle farklılık arz etmektedir. Bu anlamda iki bin yirmi dört yılı güncelleme katsayısı, ki daha doğrusu iki bin yirmi dört yılında emekli olanlar için baz alınan güncelleme katsayısı iki bin yirmi beşe göre avantajlı olduğu için sadece bir cümleyle iki bin yirmi beş yılında emekli olacak olanlar için aynen iki bin yirmi dört yılında emekli olmuş gibi baz alınan, e, parametrelerin baz alınması, güncelleme katsayısının baz alınması gibi bir formül söz konusu olabileceği gibi yine katsayı sisteminin de alınması söz konusu olabilir. Şimdi mevcut maaş sistemine baktığımız zaman özellikle emekli sandığı, emekli sandığının maaş hesaplama sisteminin, e, bu sorunlardan ari olduğunu söyleyebiliriz. Yani emekli sandığındaki emekli maaşı hesaplama sistemi enflasyondan etkilenmemektedir. Daha doğrusu yıllar itibariyle çok fazla fark oluşmamaktadır.